Her yumruk sadece kas gücüyle değil, disiplinle atılır. Her ter damlası, oktagondaki o tek saniyeyi kazanmak içindir. U F C dövüşçüleri, sadece rakipleriyle değil, her gün kendileriyle savaşırlar. Sabahın ilk ışığında başlar antrenman. Vücut sınırlarını zorlar. Kondisyon, teknik, hız. Hepsi kusursuz olmalı. Khabib Nurmagomedov'un dediği gibi, disiplin, seni yorgun olsan da çalışmaya zorlar. Ve işte o yüzden sabahın soğuğunda koşanlar, ringin sıcağında kazanan olur. Conor McGregor bunu şöyle özetler: zihin güçlü olursa, beden her şeye dayanır. Oktagona sadece kaslarınla değil, zihninle de girersin. Amanda Nunes gibi pes etmeyenler, tarihe geçer. Jon Jones gibi savaşçılar, her darbenin altında ders arar. Ve Israel Adesanya gibi dövüşçüler, bir sanatı yaşar gibi savaşır. Bu kolay bir yol değil. Pes eden çok olur ama savaşmaya devam edenler efsane olur. Yeri gelir, beş dakikalık bir round için aylarca hazırlanırsın. Antrenman bitmez, acı geçmez ama zafer her şeyin üstündedir. Rakibin kim olduğu önemli değil. Önemli olan senin kim olduğundur. Eğer ringe çıkacak cesaretin varsa, oraya sadece kazanmak için değil, tarih yazmak için çıkarsın. Video hakkında yorumlarını merak ediyorum. Daha fazla bilgiye ulaşmak için abone olmayı unutma.